Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı bizlere nasip eylesin. Bugün dersimizde Arapların ekonomik durumuyla ilgili konuyu anlatacağız ve anlatmaya çalışacağız inşallah. Allah Resulü'nün yaşadığı Arap toplumunun ekonomik yapısı şu şekildeydi. Arap Yarımadası'nda geniş ve uzun sahralar çoğunluktadır ki bu da ya, ya Yarımada'nın tarımdan yoksul olmasına yol açmaktadır. Ancak Yarımada'nın kenar bölgeleri, özellikle Yemen, Şam ve yayılmış bazı vadilerin ortalarında tarım alanları bulunmaktadır. Kırsal alanlarda hayvancılık yapılıyor, kabileler otlak yerleri bulabilmek için sürekli göç ediyorlardı. Çadırların kuruldukları mekanlarda durmak nedir bilmiyorlardı. Sanata gelince insanlık için sanatta en çok uzak olan topluluklar Arap topluluklarıydı. Sanattan çekiniyor ve adeta nefret ediyorlardı. Kabe'yi yeniden inşa etmek istedikleri zaman ki bu Peygamber Efendimizin e, peygamberliğinden kısa bir süre önce Peygamber Efendimizin hakem olayını ortaya çıktığı, hakemlik yaptığı Kabe'nin tamiratı inşaatını da yine Cidde, Cidde'nin yakınlarında bir gemide, batan bir gemiden kurtulup sonra Mekke'ye yerleşen bir Kıpti adam tarafından, yani Mısırlı bir adam tarafından Kabe'nin tamiratı yapılmıştır. Arap Yarımadası her ne kadar ziraat ve sanat nimetlerinden mahrum kalmışsa da hem Afrika'nın hem de Güney Asya'nın arasındaki stratejik konumu Ve onu zamanla devletler arasında ticaretin ileri bir merkezi haline getirdi. Hem Asya'dan gelen e, kervanlar hem e, Afrika'dan gelen kervanların geçiş güzergahında olmasından dolayı Mekke ve Arap Yarımadası ticaret merkezleri haline geldi. Farklı farklı noktalarda ticaret merkezleri ortaya çıktı. Bunlardan biri de Mekke'dir. Biri Medine'dir. Bunu çoğaltabiliriz. Şam'dır, Yemen'dir. Bunlar hep o aradaki geçiş güzergahında olmasının avantajları sebebiyle ticarette çok gelişmiş bir bölgedir. Arap Yarımadası'nda ticaretle meşgul olan şehirlerde ikamet edenler özellikle Mekke ahalisiydi. Zira onlar ticarette ayrı bir yere sahiptiler. Harem ehli olmaları sebebiyle Arapların kalbinde ayrı bir yerleri vardı. Şimdi Mekke o bölgenin en güvenilir bölgesiydi. Sebep ise bütün Araplar tarafından Kabe'nin her ne kadar müşrik olmalarına rağmen Kabe'nin kutsallığına inandıklarından dolayı Mekkelilerin de Kureyş erbabının da onu koruduğundan dolayı, onlara saygı duyduklarından dolayı hiçbir şekilde mallarına saldırı olmazdı, yağmalama olmazdı. Her şekilde güven altındaydılar. Sebebi ise Mekke'yi, e, harem bölgesini onların kontrolünde olması ve hareme gelenlerle ilgilenmelerinden dolayı saygınlıkları vardı ve bundan dolayı onlar saygınlığının karşılığı olarak mallarına kimse dokunmazdı. Çünkü yağmanın olduğu, eşkıyalığın olduğu, soygunculuğun olduğu bir dönemde Mekke eşrafının hiçbir malına kimse dokunmazdı. Nitekim Allah Celle Celaluhu ayeti celilede şu şekilde haber veriyor. Çevrelerinde insanlar kakılıp götürülürken bizim Mekke'yi güven içinde kutsi bir yaptığımızı görmediler mi? Hala batıla inanıp Allah'ın nimetine nankörlük mü ediyorlar diye Mekkeli müşriklere Allah Celle Celaluhu ayeti celilede bu şekilde sesleniyor. İki yere göç yapardı Mek- e, Arap Yarımadası'ndaki Araplar. Yemen'e yapılan kış seyahati ve Şam'a yapılan yaz seyahati olmak üzere Kureyş'in iki büyük meşhur seyahati vardır. Mekkeli müşrikler Şam'a ve diğer yerlere koku, hurma, tahta, fil dişi deri, inci, halat, Yemen kürkleri, ipek mensucat, silah ve Arap Yarımadası'nda bulunan veya dışarıdan ithal edilen diğer şeyleri götürürlerdi. Bunları getirir, dönüşte de buğday, hububat, üzüm, zeytin, e, Şam'ın bazı değerli şeylerini Mekke'ye getirirlerdi. Çünkü Mekke'nin bulunduğu yer itibariyle bulunduğu bölge kurak bir bölge, suyun olmadığı, bitkinin yetişmediği, e, kurak bir bölge olduğu için yetiştirdikleri ellerinde olan malları verip yerine hububat tarzı, yani buğday, üzüm, zeytin ve zeytinyağı gibi şeyleri tedarik ederlerdi. Nitekim bu ticarette Peygamber Efendimiz de gençlik yıllarında hem amcasıyla hem de e, sonradan validemiz olan Hazreti Hatice validemizin kervanlarına liderlik etmek babıyla birçok sefer ticaret kervanlarına katılmış ve bu ticaret kervanlarında e, güzel ticaretler yapıp e, karlı bir şekilde geriye dönmüştür. Ve buralarda bazı olaylar yaşanmıştır. Bunları yeri geldikçe anlatacağız inşallah. Yemenliler ticaret ile meşhurdu. Hem karada hem denizde faaliyetleri vardı. Afrika sahillerine, Hindistan'a, Endonezya'ya, Sumatra'ya ve diğer Asya ülkelerine ve Hint Okyanusu'na seyahate çıkarlardı. Buradaki Yemenlilerden bahsetmek şu açıdan önemli. Yemenlilerin Müslüman olmasıyla birlikte deniz seyahati yaptıklarından dolayı, uzak ülkelere gittiklerinden dolayı bugün Çin'de, Endonezya'da, Sumatra adasında, Hindistan'da ve Asya ülkelerinin birçoğuna İslam bu e, ticaret erbabının denizde seyahat eden Yemenlilerin sayesinde ulaşmıştır. Böyle bir görev üstlenmişlerdir. Müslüman olmalarıyla beraber kimliklerini ortaya koymuş, ticaret hayatlarını buna göre düzenlemiş. Bunun karşılığında da insanların ticaretlerindeki bu ahlakı, yapılarını gördükten sonra bunların aracılığıyla İslam'ı seçmişlerdir. Arap ülkelerinde üç önemli panayır olur. Bunlardan birincisi Ukaz, Micenne ve Zülmacet gibi meşhur panayırlar vardı. Ukaz panayırını da anlatacağız. Çünkü Peygamber Efendimiz bu panayırda İslam'ı tebliğ ettiği bir panayırdır. İslam'ı tebliğ ettiği bir panayır olduğu için bunun özellikle altını ileriki konularda tekrar çizeceğiz inşallah. Çarşı pazar sistemleri vardı. Yani çarşılar, pazarlar, yani ticaretin döndüğü İslam'dan e, önce böyle bir yapının olduğu. İslam'dan sonra da bir süre devam ettikten sonra bu pazarlar e, ortadan kalktı. Bu pazarların özelliği neydi? Bu pazarlar hem ticaret için hem de aynı zamanda edebiyat, şiir ve ta, e, e, hitabet içindi. Büyük şairler ve üstün edebiyatçılar orada toplanır, ecdatlarını menkıbe ve eserlerle yaşartırlardı. Dün anlatırken şunu demiştik. Arap toplumunda katı bir kabilecilik vardı. Ve bunu anlatmak için de şairleri olurdu. Ve şairler çok değerliydi kabileler için. Çünkü bunların görevi neydi? Hitabetlerinin güçlü olması sebebiyle, belagata sahip olması, güzel söze, hicive, her şeye sahip olmalarından dolayı kendi topluluklarını çok yüceltir, karşısındaki toplulukları da alçaltmak için mücadele verirlerdi. Evet, sanat olarak düşük bir toplumundu. Ee, ondan sonra tarım açısından düşük bir toplum ama e, dil bilimi açısından, fasih konuşma açısından, e, edebiyatının güçlülüğü açısından o dönemin en güçlü edebiyatına sahip bir topluluktu.
İşte Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i bu topluluğa indirdi. Bu topluluk bu kadar belakatta ileri olmasına rağmen Allah Celle Celaluhu'nun onlara karşı eğer ki gücünüz yetiyorsa etrafınızı da şeytanlarınızı da çağırın, bu surenin bir benzeri sure getirin diye meydan okuduğu bu topluluk işte bu kadar belagate sahipti. Ama buna rağmen Allah'ın getirdiği Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirme şansını yakalayamazlar, yakalayamazlar da. Ne kadar güçlü olursa olsun sınırlı bir akılla sınırsız bir e, vahyin önüne geçmek mümkün değildir. Arapların soy durumuna gelince adet ve gelenekler Arapların hayatına hakim olmuş, bir şeyde örfü kanunlar olmuştur. Yani Allah e, Celle Celaluhu'nun gönderdiği kanun ve nizam, İbrahim Aleyhisselam'dan gelen bir kanun nizam var, bunu uygulamak gibi bir şey söz konusu değil. Dini bir düşünce açısından bir hareket söz konusu değil, tamamen kendi örf ve adetlerine, yani atalarından gelen kimlik neyse o kimliğe göre hayatlarını idame ettiren bir topluluk. Öyle ki soy ve ecdat menkıbeleriyle sınırsız şeref duymak ve iftihar etmek o toplumun e, olmazsa olmazıydı. Soylarını korumak için çok hırslı ve onlar için bu çok önemliydi. Bu yüzden yabancılara kız vermez, onlardan da almazlardı. Ancak İslam geldiğinde bu düşünceyi yıktı ve kabileciliği ortadan kaldırıp Müslüman kardeşliği ortaya koydu. Müminlerin kardeşliğini ortaya koyunca bu görüş çürüdü. Ama bundan önce kendi kabilesi içerisinde kız verirdi. Kendi kabilesinin dışında bir bağlantı, bir akrabalık bağı kurmazlardı. Böyle bir topluluk vardı. Güzel söz ve özellikle şiirle büyük şeref duyarlardı. Fasih söz, belakatli üslup hoşlarına gider ve onlara tesir ederdi. Şiir, soy, ecdat, menkıbeleri ve iftihar ettikleri şeylerin bu yüzden onlar arasında edebiyat hatipleri, yani bu şiirle alakalı olduğu için, kendi toplumunu yücelttiği için şairler toplum içerisinde en yüce makamlara sahiplerdi ve toplum tarafından her zaman saygıyla anılan bir e, hatip topluluğuydu. Arap toplumunda bu şekilde bir sosyal hayat vardı. Sosyal hayatın bir diğer boyutu, kadınların toplum içerisindeki yeri hususu. Bu konuyu dinlerken midenizi bulandıracak ifadeler de var. Çünkü bizim kendi şu anda yapımızla o anlatacağımız şeylerin bize ters tepkisi var. Yani ters tepecek bir e, yapısı var. Şimdi anlattıkça hepiniz göreceksiniz nasıl bozuk bir toplum olduğunu. Böyle bozuk bir toplumdan nasıl İslam'ın her biri gökteki yıldızlar gibidir, hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz diyen ashabın çıktığı bu toplumun nasıl bozuk bir toplum olduğunu şimdi kadınlara verilen değerleri ne olduğunu anlattıkça hep beraber göreceğiz. Çünkü bunda çok belirgin şekilde ortaya çıkıyor.
Kadın birçok kabilede çöpe atılan eşya gibi değersiz bir varlıktı. Malı gibi miras kabul ediliyordu. Vefat eden kocasının başka kadından olan en büyük erkek çocuğu onunla evlenme hakkına veya evliliğini engelleme hakkına sahipti. Şöyle düşünün, daha açık anlatalım. Sizin bir eşiniz var. Evlendiniz. Ondan erkek çocuğunuz oldu. Ondan sonra siz eşiniz öldü, başka bir kadın aldınız. Başka kadınla evlendiniz, ömrünüz vefat etmedi, vefa etmedi, ömrünüz bitti, bu dünyadan göçtünüz. O sizin ilk kadın eşinizden olan erkek çocuğu sizin karınıza sahip oluyordu. Bak ne kadar iğrenç bir şey. Daha da anlatacaklarım daha da iğrenç. Yani bu toplumdan Allah Resulü bir İslam ümmeti çıkardı. Ne kadar önemli olduğunu, siyeri niye anlattığımızı anlamak açısından önemli. Diğeri, devam ediyoruz. Araplar kızlarını, kadınlarını ve çocuklarını miras ehline saymıyorlardı. Doğrusu ganimet getirebilen ve atların sırtında savaşanların dışında hiç kimseye varis yapmazlardı. Yani bizim hani bugün biz ölsek, Allah gecinden versin, öldüğümüz zaman mirasımız hem eşimize kalıyor hem çocuklarımıza kalıyor. Ama Arap toplumunda böyle bir şey yoktu. Arap toplumunda bir kişi öldüğü zaman eğer ki savaşabilecek gücü kuvveti yerinde olan varsa erkek çocuğu sadece ona miras kalırdı. Ama çocuksa, yani bir şey yapabilecek gücü yoksa ve kadınsa hiçbir şekilde ona miras bırakmak gibi bir hususları yoktu. Kadınları ve küçükleri mirastan mahrum bırakmaları onunla amel edilen bir örfü adet halindeydi. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında Evs İbni Sabit'in vefatına kadar devam etti. Evs vefat edince geride fiziki açıdan iki çirkin kız ve bir oğlan çocuğu bıraktı. Amcasının her iki oğlunun gelip mirasını tamamını aldılar. Yani bu kişinin amcasının oğulları gelip adamın mirasına el koyuyorlar. Bu durumu Allah Resulüne haber veren hanımı, ya Resulallah, Evs öldü, geride küçük bir oğlan ve iki kız bıraktı. Sonra amcalar, amcasının her iki oğlu bunları gelip miras olarak götürdüler. Onlara bari kızlarımla evlenin dedim, onlar kabul etmediler dedi. Allah Resulü de onlara mirastan hiçbir şey yerinden kımıldatmasın diye amcaoğullarına hitapta bulundu. Sonra da bu konuda şu ayeti kerime nazil oldu. Ana baba ve yakınlarına bıraktıklarından kadınlara da bir pay vardır. Gerek azından gerek çoğundan belli bir hisse ayrılmıştır diyerek kadınlara da miras hakkını Allah Celle Celaluhu ayeti celileyle sabit hale getirdi. Yani bizler bugün toplumda kadınlara miras bırakmamak gibi bir yanlış yaparsak ayeti celileye ters bir hareket yapmış oluruz. Bu bizim için tehlikeli bir duruma söz konusu olur. Buna dikkat edelim.
Çalışıp erkekler gibi mal getirmiyor, yani kadınlar esir alındığında şehvetin tatmini için alınıyor ve onun içinde değiş tokuş yapılıyordu. Çoğu defa fuhuşa zorlanıyor ki patronu zinasından elde edecek servetine servet katsın. Araplar bunu mübah görüyordu. Yani kadının ticaretini, kadının zinasından para kazanmayı mübah gören bir topluluk vardı. Yani her toplulukta vardır ama bu topluluk bunu komplesiyle mübah gören bir topluluk yapısı vardı. Bir diğeri çoğu kez kızlarının böyle kötü bir duruma düşeceğinden dolayı, kendi yüzlerini kızaracağını düşündüklerinden dolayı, kendilerine bir ganimet getirecek güçleri olmadığından dolayı topluluk kendilerinin bir kız çocuğu olduğu zaman bunları utanma vesilesi gördükleri için onları diri diri toprağa gömerlerdi. Diri diri kız çocuğunu toprağa gömerlerdi. Halbuki bu kızların, bu çocukların kız olmaktan başka herhangi bir suçları yoktu. Bazı Araplar fakirlikten veya fakirlik korkusundan da çocuklarını öldürüyordu. Yani fakirlik korkusuyla ben bu çocuğu yetiştiremem, bunun rızkını temin edemem diyerek bazı çocukları öldürecek bir yapıdaydılar. Bazı kız çocukları diri topra- bazıları çocuklarını diri diri toprağa gömmez. Onlar arasında bu hareketi çirkin görenler de vardı ama bunların sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar azdı. Bazı kabileler kadına saygı duyardı, evlenme konusunda onun görüşünü alırlardı. Yani bugün bizim olduğu şekilde düşünen topluluklar vardı ama bunlar Arap toplumunun içerisinde çok az sayıdaydılar. Onun için kadınların bir mal gibi alınıp satıldığı bir topluluk vardı. Burada nikah konusuna gireceğiz. Ezan muhabbetinde biliyor, çok uzatmayacağım. Ee, ama nikah konusu içerisinde çok daha iğrenç şeyler var. Yani e, bizim aklımızın, hafsalamızın almayacağı, bazılarınız belki siyer kitaplarında okumuştur ama çok iğrenç olabilecek, toplumun yapısı içerisinde e, neslin bozulmasına sebep olacak çok kötü tezahürler söz konusu. Bunlara kısa bir giriş yapalım. Araplar çeşitli şekillerde e, nikah kıyarlardı. Bunları üç kısma, dört kısma ayırmış Hazreti Ayşe validemiz. Birincisi insanların bugünkü nikahı. Yani bugünkü kırdığımız gibi bir adam diğer bir kişinin gider kızını ister, belli bir mehir verir, sonra da nikah akdiyle nikah oluşturulur. İkincisi, hayızdan temizlendiği zaman adam hanımına şöyle diyordu: falancaya haber ver, al ve ondan cinsel ilişkiye gir. Cinsel ilişki talep ettiği adamdan hamile kalana kadar kocası karısından uzak dururdu ve asla onuna dokunmazdı. Hamile kalması netleştikten sonra da kocası isterse onunla beraber olur. Bunu ancak çocuğun necip emsallerine üstün olmasına rağbet ettiği için yapardı. Yani kendi çocuğu olmayan bir adam, ki Halid bin Velid böyle bir Şey Halid bin Velid diyorum. Velid bin Muğire bu şekilde doğmuş bir adamdır. Müşriklerin en önde gidenlerinden biri. Yani karısının çocuğu olmadığı için karısını başkasının yatağına gönderip ondan doğan çocuğu da kendi çocuğuymuş gibi yetiştiren bir topluluk. Yani aklınız hafızanız alabiliyor mu bilmiyorum. Yani e, çok iğrenç bir şey. Daha ilerisinde daha iğrenç şeyler de var. Bunları da anlatacağız ama şu anda vakit dolduğu için yarına bırakıyorum. Ama işte böyle bir topluluktan Allah Resulü ümmet ortaya çıkardı. Kardeşler ortaya çıkardı ve bu ümmet İslam'la beraber dünyaya adaleti ve e, saygınlığı, kardeşliği ortaya çıkaran bir topluluk oldu. İşte bunu anlayabilirsek, bunu çözebilirsek, işte biz de bugün adaleti sağlayan, hakkı savunan, hak için mücadele eden bir topluluk oluruz. Rabbim böyle olmayı hepimize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.